Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte internette gördüğümüz çok fenomen olan bir kapışma yapacağız. İngilizcesi Water Flip Challenge, Türkçesi de şişe çevirmece gibi aslında.
Şişe çevirme. Çevirme gibi yani.
Olay da şu, su şişemiz var, bunun üçte biri dolu. Şu şekilde atıyoruz ve dik gelmesi gerekiyor.
Normalde durması lazım yani.
Normalde durması gerekiyor şu şekilde ama gerçekten çok zor. Zaten biz deminden beri deniyoruz arkadaşlar. Evet, çok ara sıra oluyor. Ben diyorum ki <laughs> aynen öyle.
Evet, ara sıra oluyor, kutluyoruz o yüzden.
Çünkü 6 gündür başındayız.
Aynen öyle. Kim 3 kere bu şekilde daha erken durdurabilirse o bugünkü kapışmamızı kazanacak. Biz zaten hızlı saracağız bazı yerleri.
O zaman yani onu
Siz sıkıntıdan ölmeyesiniz
Bu sayılır
diyeceğim.
diye.
mı? Bu sayılır.
Bu sayılmaz.
Video atıyorum 3 dakika ve 5 gün arasında bir yerlerde olacak.
Bir yerlerde olacak. Kim başlasın?
Allah size ve bize sabır versin. Ben başlayayım.
Sen başla. Hadi bakalım o zaman.
Hadi.
Şişelerimizde.
Evet.
3, 2, 1, başlat. Evet. Tam duracak. Durmuyor. Elimin üstünde durdu, olur mu? Ah! 1. Ah!
Şişeyi değişmek ister misin? Şişeyi değil, gel gel.
Olay şişedeymiş, tamam. Melih 5 gün oldu mu?
Daha değil. Yakın ama. Bravo.
Bravo. 2, 3.
3 dakika 2 saniye.
Dakikada 1 yapmışım. Bravo bana. Aferin bak.
Bravo.
Şimdi bitti ya bak. Bak. Olaya bak. Hop. Ha.
Başlıyor muyuz? 3, 2, 1 başlayabiliriz Fırat'cığım. Hiç panik yok. Bu 1.
Vay. Ah. 2. 40 saniyede 2. Ve 1,5 dakikada 3 tane.
1,5 dakika.
1,5 dakika.
Bence iyi ya. Hatta şov yapayım mı?
Çok iyi.
Bak. Ya bakalım Sıla.
3, 2, 1.
Bravo be.
1.
Çok iyi.
2. Süper.
Çok iyi be!
Çok iyi.
53 saniye.
53.
Müthiş, müthiş, müthiş.
53 saniyede. Müthişsin. Müthişsin Sıla. 53 saniyede.
Bravo. Gerçekten.
Bravo.
Sıla, seni tebrik ederiz. Bence çok zordu bu arada.
Evet.
Gerçekten tebrikler.
Tam bir işsiz eğlencesi aslında bir taraftan
Ben de inanamadım. <laughs>
Ama kilitliyor arkadaş.
baktığımız zaman ama kilitliyor.
Böyle bir şey olamaz.
Kilitliyor hakikaten.
Evet, biz 15-20 dakika zaten oynamıştık, daha da oynarız herhalde.
Kilitliyor yani.
<laughs> Arkadaşlar Sıla'yı gerçekten kutluyoruz.
Evet.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Kendisi gerçekten bu konuda çok çok iyi.
Siz de çok iyiydiniz.
Ben gerçekten 5 dakika ben o 3 tane attım.
<laughs> 5 gün.
<laughs> 3 dakika.
Hayatımıza 10 dakika gitti ya.
<laughs> Vallahi billahi ya. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada şu anda ekranda görüyorsunuz. Yosunlu gözleme yaptık. Ersan abi bayıldı.
Parmaklarını yedi.
Gerçekten parmaklarını yedi. Mutlaka mutlaka izleyin.
Yenilebilir bir şeyim.
Eğleneceksiniz eminim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet. Bak son bir tane deneyeyim mi?
Hadi.
Hadi. Olmadı.
Haydi.